Selamun aleyküm arkadaşlar. i20'nin teybi nasıl sökülür onu göstereceğim bugün sizlere. Böyle videoların gelmesi için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Geçelim videomuza. Evet arkadaşlar, 2014 model i20'nin teybini sökeceğiz. Nasıl söküldüğünü göstereyim sizlere. Arkadaşlar ilk baş torpidoyu söküyoruz. Torpidoyu sökmemizin nedeni kalorifer ayarlarının telleri var. Onları çıkartmamız lazım. Çıkartmazsak bu şeyi alamayız. Izgarayı alamayız. Alamadığımız için de teybi çıkartamayız. İlk baş torpidoyu sökmeyle başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar torpidomuzu sökmeye başlayalım. Burada bir onluk civatası var. Burada 4 tane yıldızlık civatası var arkadaşlar.
Arkadaşlar içteki iki tane onluk vidayı da aldığımız zaman otomatik çıkıyor zaten. Şimdi arkadaşlar bu kalorifer ayar tellerini buradan söküyoruz. Yani yanınızda keçeli kalem varsa eğer şuradan bir işaret koyun arkadaşlar. Ayarı kaçmasın. Ondan sonra şurada tırnaklar var arkadaşlar. Şu tırnağa basarak bunu buradan kurtarıyoruz arkadaşlar. Aynı şekil aşağıyı da Onun da buradaki tırnağa basıyoruz arkadaşlar. Ve çıkıyor. Ve şu anda boşa çıktı. Teybin çerçevesini sökeceğiz arkadaşlar. Bunu da ıspatula yardımıyla ıspatulaya bez takın ki buralar çizilmesin arkadaşlar. Tabii benim elimde bir tarafta telefon, bir tarafta tornavida olduğu için tekelle biraz zorlanıyorum ama şu telefonu sabitleyeyim. Arkadaşlar ızgaramızı söktük. Buradaki kabloları alıyoruz. Soketleri çıkartalım. Şu anda alt soketleri çıkartmamıza gerek yok arkadaşlar zaten. Teybimizin 4 tane yıldızlık vidası var arkadaşlar. Bir burada, bir burada. Söktüğümüz zaman teybimiz geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu torpidoyu sökmemizin nedeni, şunları söktüğümüz zaman bu tellerin ayarı kaçmaması için. Bunu eğer zorlayarak çekerseniz oradaki ayar bozulur ve bu düğmeler düzgün çalışmaz arkadaşlar. Tekrar takma işlemine geçelim arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Arkadaşlar tekrar oturttururken Soketlerimizi, söktüğümüz soketlerimizi geçiriyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bunu da geçirdik. Tabi elimizde telefonla biraz zor oluyor. Onun için telefonu bırakayım şöyle. 2 dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi onu hallettiğimize göre şu kablolarımızı arkadaşlar bunda ayar olmadığı için onun için çizgi koydum. Siz de aynısını yaparsanız iyi olur. Orası tamam. Burayı da geçirelim. Bu işlem tamamdır arkadaşlar. Tekrardan torpidomuzu takabiliriz.
İçlerinde iki tane onluk civatası var arkadaşlar. Bunları takıyorum. Bir tane de burada var arkadaşlar. Onluk.
Tornavidayla kontrol edelim arkadaşlar. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videoların gelmesi için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.